Evet değerli izleyiciler, Nazilli Belediyespor'u bu bölümde bitirdik. Ee, şimdi ikinci bölümümüzde Efeler sıfır dokuzu konuşacağız. Üçüncü lig ikinci grupta Yeşil Beyazlılar yoluna dolu dizgin devam ediyorlar. Ligin onuncu haftasında e, Aydın'ın Efeleri İncirliova'da e, Silifke Belediyespor'u konuk etti. Yeşil Beyazlar karşılaşmadan dört birlik galibiyetle ayrılarak puanını yirmi bire yükseldi ve geçen hafta e, oturduğu liderlik koltuğunda yerini sağlamlaştırdı. E, maça, e, maçın ilk yarısı sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. İkinci yarıya hızlı başlayan Efeler sıfır dokuz kırk yedide Tayyip Mevlüt'ün ayağından bulduğu golle bir sıfır öne geçti. altmış yedide deneyimli futbolcu Soner Ergençay e, skoru iki sıfıra getirdi. Tabi o da oyuna sonradan dahil olmuştu. Bunun hemen ardından dakikalar yetmiş dördü gösterdiğinde e, konuk ekip e, Dede Çelik'le penaltıdan e, farkı bire indirdi. seksen, seksen birinci dakikada e, golü atan kaptan Dede Çelik Silifke Belediyespor'da kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Son on dakikayı dokuz kişi e, oynamaya çalışan e, Silifke Belediyespor tabi etkisiz bir futbol ortaya koydu. Efeler'de de gene sonradan oyuna giren Ata-, Atakan Akbulut attığı iki golle e, Aydın temsilcisini galibiyete taşıdı. E, dört birlik galibiyet hocam, sen de karşılaşmadaydın. Nasıl görüyorsun?
Mustafa.
Efeler yoluna dolu dizgin devam ediyor Aydın'ın Efeleri.
Şimdi e, gerçekten önce tebrik ederim. Yani e, tek kale top oynadılar. Çok iyi mücadele ettiler. Sahada biraz ağırdı.
Evet, bir taraftan da değerli yönetmenime teşekkür ederim. Buradan goller de geliyor.
Sahada bir ağırdı ve buradan e, gerçekten teknik direktörlerine e, çok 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 öyle zamanda, öyle dakikalarda bir oyuncu değişikliği yapıp maçı etkiledi.
Beyiz Kamber. Soner Ergençay ve Atakan'ın değişiklikleri, o ikisi de skora etki etti.
Evet. Bana göre hangi değişiklik biliyor musun? Furkan. Bak şimdi kırkıncı dakikada Furkan'ı aldı.
Evet. on bir numara Furkan.
on bir numara bak görüntüde var şimdi. Furkan'ı aldı. Biz Efe'leri diyoruz ki kaç haftadan beri sağdan, soldan, sağ bek, sol bek bindirme yapmadığı zaman, önde kapatmadığınız zaman siz zaten koşan takımsınız.
Evet.
Onu kapatabilirsiniz. Geriye düşen oyuncular hepsi gider koşar alabilir. Ama oyuncular gitmiyor. Burada Furkan her bölgede bak birinci gol onun tarafından geldi. İkinci gol onun tarafından geldi. Yani Furkan öyle hamleler yaptı ki, öyle güzel hamleler, öne doğru hamleler yaptı ki takımı da taşıdı. Ve arkadan da e, Köksal'la Furkan stoper.
Evet.
Bu Subutay e, sakattı. Sabutay biliyorsun.
Evet. Hocam buradan Sabutay'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
O da üç hafta sahalarda yok.
Geçmiş olsun.
Burnu kırılmıştı Ergene Velimeşe deplasmanında.
Ee, geçmiş olsun. Bak bu da Soner'in golü. Ama bunun bu e, bir de üçüncü golleri var. Bak üçüncü gollerinde her şeyi zaten belli ediyorlar Mustafa.
Evet.
Üçüncü gollerinde. Ee, yani Furkan'la Köksal bir de öne takımı çıkardı. Bak burada bak alıyorlar. Öne doğru çıkıyorlar. Bak nasıl çıkıyorlar. Hop. Bak şimdi buradan hop Soner yine aldı. Oyuna girdi.
Soner'in pası. Evet.
Arkaya attı. Bak takıma bak. Bütün hepsi de Efe'lerin önde. Ama bak Efeler hiçbir maçta bunu yapmadı Mustafa.
Evet.
Bak ilk defa bu maçta bunu yaptı ve rahat oynadılar.
Takım oyununu iyi oynadılar. Önde taktiksel.
Önde yaptılar, hemen geri döndüler.
Evet.
Ama diğer türlü mesela diğer maçlarda sağ bek sol bek çıkmıyordu. Ne bileyim e, hep koşuyorlar, hep böyle bir telaşla, hep mücadele içindeydi.
Bu maçta bu maçta hocam e, hücum build-up'larını, yani hücum kuruluşlarını bence çok iyi yaptılar.
Güzel yaptılar. Bir de Mustafa tekrar söylüyorum ya sana bak şimdi. O hocam ne yaptı?
kırkıncı dakikada Furkan aldı.
Evet.
Furkan aldıktan sonra ikinci yarıda hemen zaten golü buldular.
Evet.
Arkasından e, karşı rakipten kırmızı kart görünce hemen dedi ki e, aynen e, daha sonra iki sıfır yaptık maçı.
seksen birde. Dede Çelik görüyor. Soner'le, evet.
Soner'le neden iki, e, yaptık biliyor musun o golü de? Baktık takım yine telaşlı bir sıfır. Adamlar uzun uzun vuruyor. Biz aldığımız topu te, orta saha bizim Hakan, Uğur, Tugay böyle bir telaş.
Evet. Ayağı.
Yine böyle tık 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 ayağı oynamıyor Mustafa.
Evet.
Sonra hoca bunu gördü. altmış dördüncü dakikada Berkan'la Soner'i aldı.
Evet.
Mükemmel zamanda aldı. Berkan'la Soner önce topu tutmaya başladık. Çünkü adamların tek şeyi uzun toplar, kornerler, hani bulursak buluruz. E biz de onlara uyduk.
Evet.
Bu oyuncu değişikliklerinden sonra Soner'le ben o top yere indi. Top yere indikten sonra işte Efeler Spor şiir gibi başladı tık tık ve bu sefer Furkan'la Göksal öne doğru çıktı stoperleri.
Evet.
Ve onun arkasından Mustafa goller geldi. iki sıfır oldu. Sonra iki bir. Golü de nasıl yedik? Kendimiz yedik. Onlar yine uzun top vurdular.
Hı hı.
Kaleciyle bizim defans oyuncusu çarpıştı. O adamların önüne düştü. O golü de biz kendimiz attık diyorum.
Evet.
Ve sonra yine e, hoca yine akıllı bir oyuncu değişikliği yaptı Mustafa. E, hemen e, seksende yine üç birden sonra bir oyuncu değişikliği yaptı.
Evet.
O anda da Atakan girdi.
Atakan, Atakan girdi hocam orada.
Yine Atakan da zaten golünü attı.
Evet. İki gol attı.
O da hızlı iki maçın çevirdi.
Evet, maçın yıldızlarından biriydi ona.
Ama hoca var öyle bir dakikalarda öyle akıllıca işler yaptı ki dedim yani vallahi tebrik etmek lazım.
Vallahi hocam Efeler bizim burada yüzümüzü güldürmeye devam ediyor.
Evet.
Geçtiğimiz sezon playoff'ta ikinci ligin kıyısından dönen Yeşil Beyazlı ekip bu, bu sezonda yarım kalan hikayeyi tamamlamak istiyor. Tabii Efeler için de çok dikkat çekici bir detay var. Ee, oynadığı on maçta on yedi gol atan Yeşil Beyazlılar ligin en çok gol atan takımlarından bir tanesi hocam. Çok golcü bir takım. Tabii ön bölgede e, iyi işler yapıyorlar. Sen nasıl değerlendiriyorsun Efe'lerin bu e, hücumsal performansını hocam?
Ya Mustafa şöyle bir şey var şimdi bak Efeler e, çok koşan bir takım. Orta sahası o kadar dinamik ki hata yapma yüze bak. Bu saha ilk defa bak saha işimize yaradı, onu da söyleyeyim sana.
Evet.
Yani saha ağır.
Alıştılar mı artık hocam sanırsın dersin?
Ya sağ şimdi alışmasından öte saha ağır. E, Efeler bizimle en büyük özelliğini orta sahası çok koşuyor.
Hı hı.
Hemen kazandıkları topu hemen gol pozisyonuna rahatça gelebiliyorlar. Burada artı Efeler şunu yaptı. Niye dört oldu maç? Hep böyle kendi içeri sahamıza bir bir bitiyordu ya.
Evet.
Hocanın işte o iki tane oyuncu değişikliği topu yere indirdi ve tık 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 gittiler.
Oyuna çok etki. Evet.
E, e, Efe'lerin önü açık.
Evet.
Mesela bak e, diğer tarafta Karşıyaka bozuldu. Bak böyle takımlar bozulmaya elverişli takımlar. Mesela biz
Geleceğiz hocam oraya da. <coughs> Şimdi Efe, Efe'lerin hücum hattından bahsetmiştik hocam. Ee, Yeşil Beyazlar'da Enescan Özdemir üç gol, Atakan Akbulut üç gol, Mert Efe Çölbey iki gol, E, Tugay Adamcıl iki gol, e, katkı sunan isimlerden bir tanesi oldu. E, evet.
Şimdi niye bunlar çok gol atıyor biliyor musun? Kaptılar hemen hızlı hücumda. Mesela Enescan hemen gidip hemen Enescan'ı buluşturuyorlar.
Evet.
Mesela bu hafta Burak oynadı. Arkasına Atakan girdi mesela.
Evet.
Bunlar çabuk kaleye giden bir oyuncular.
Evet.
E çabuk kale, e, Efe'lere uyan bir oyuncular. Efeler de zaten takımı önceden böyle kurmuş. Yani tam bir üçüncü lig takımı Efeler Spor aslında.
Evet.
Yani e, öyle pas yapayım edeyim böyle hemen topu geri dönüyorlar. Hemen topun arkasına geçiyorlar. Orta sahada hemen bir pres yapıp hemen kazanıp hemen Enes'le işte Burak'la Atakan'la buluşturup gole gidiyorlar.
Gole gitmeye çalışıyor. Evet hocam, burada gol demişken e, üçüncü ligin en iyi takımlarından biri demiştik. Bunu da rakamlarla destekleyelim. altmış takım arasından elli altısını geride bırakan Efeler sıfır dokuz grupta en çok, yani üçüncü lig gruplarında en çok puan toplayan dört takımdan bir tanesi oldu hocam. elli altı takımı geride bırakmışlar. Bu da çok önemli bir başarı. Önemli, dikkat çeken bir detay.
Başarı. Evet, tebrik ederiz hepsine yani. O zaman tebrik ederiz.
Ee, yani hocam Efeler sıfır dokuzda teknik direktör Veys Kamber dört birlik e, Silifke Belediyespor e, galibiyetinin ardından galibiyeti üç puanı taraftara armağan etti. Biraz da Veys Hoca'yı konuşalım diyorum hocam. Nasıl görüyorsun bugüne kadar e, ki performansını?
Veys Hoca, Veys Hoca şöyle konuşuyor. Bak şimdi. Veys Hoca, e, Veys Hoca'nın konuşmaları, bak mesela bu maç sonu konuşmalarını da ben genel konuşuyor. Hani takımı bozmuyor, şehri bozmuyor.
Evet.
Devamlı pozitif yönde etkilemeye çalışıyor.
Pozitif birisi, evet.
Yani benim söylemek istediğim olay bu. Bazı şeyler paylaşılmaz, bazı şeyler içeride halledilir.
Evet.
Mesela ben söyleyeyim sana.
Aslında Efeler Spor bu konuda bence hocam çok iyi bir e, şey izleyen bir takım.
Yani
Yani iyi bir yol izleyen bir takım. E, hep olumlu şeyler görüyorum ben hocam. Yani Efelerle alakalı hiç olumsuz bir şeyi basında yazıldığını görmüyorum.
ya şimdi ya bak şimdi ee, ya şimdi onların da bir de şöyle bir şey var bak.
Bu da ilişkilerle alakalı, doğru değil mi hocam?
İlişkilerle alakalı da bak Efe'lerde ee, şimdi basınla ilgili çalışan arkadaşlarım bizim Kamil Kazan, evet, çok akıllı işler yapıyor.
Tabii Kamil Kazankaya başta olmak üzere orada. Sait Bey var orada, Alper Bey var.
Çok akıllı, bak çok akıllı işler yapıyor.
Evet.
Bak futbolda basın olayı sporda çok önemli. Çok akıllı işler yapıyor. Aslında ben söyleyeyim sana, Batman maçından sonra beş bir yenildikleri maçta Veys Hoca çok hatalar yaptı. Bak çok hatalar yaptı.
Evet.
Batman e, yani o maçta rezil oldu. Yani takım rezildi.
Evet, çok kötüydü.
Ama e, hem basın anlamında hem de Veys Hoca derslerini iyi çalışmış. Ve iki haftadan beri takımı iyi hazırladı. Hatalarını, eksiklerini gördü.
Evet.
Ve arkasından mesela Batman maçından da hiçbir şekilde işte o futbolda şöyle işte paramız verilmiyor. Para, para sıkıntısı olmadığını düşünüyorsun Efe'lerde. Elbette vardır. Ama hem basın yoluyla hem de Veys Hoca'nın konuşmaları çok güzel kapatıyorlar.
Bir kere hocam futbol, futbolcunun, teknik heyetin, işte yönetimin bence kafası rahat.
Yani profesyonel çalışıyorlar işi.
Ee, ve bu olunca biraz önce sen Nazilli Belediyespor'u da örneğini vermiştin. Futbolcu, teknik direktör ve yönetim hata yapmayacak demiştin. Bence Efeler bunun en güzel örneği.
Onlar birlikte kenetleniyorlar.
Evet.
Anlatıyor. İçeride kalır yani. Ne söylerse söylese içinde kalır.
Evet.
Kenetlenir.
Doğru.
Ya bir yardımcı hoca ile bir antrenör ikisi, bak şimdi bir yardımcı antrenör var ee, Veys Hoca'nın.
Hı hı.
Mustafa izliyorum. Mesela bir pozisyon geçiyor. Pozisyon geçtikten sonra hemen direkt yanına gitmiyor. Bir, bir on saniye kırk saniye. Hocam hemen gidiyor yanına. Gidiyor, konuşuyor, hemen yerine oturuyor.
Evet.
Gidiyor yanına, hemen yerine oturuyor. Yani o kadar doğru yerlerde gidiyor ki. Yani yardımcı hocadan daha çok e, sağlıkçıları var onlar. Onlar daha çok ayağa kalkıyor. Anlatabiliyor muyum yani?
Evet, doğru. Daha heyecanlı.
Onlar daha heyecanlı, daha şeyler.
Doğru.
Ama öyle noktalara geliyor ki. E şimdi kardeşim ben size soruyorum ya. Veys Hoca'nın e, mı yapıyor bu işi, yardımcı antrenör mü yapıyor bu işi? Ya böyle Veys Hoca ile bilmem ne, bu iş böyle böyle.
Veys hocam. Ekip işi hocam.
Ekip işi bu. Ekip işi lütfen.
Evet, doğru.
Lütfen bu ekip işi. Ya sen Nazilli Spor'da ya bir, bir hoca gitti mi sen diğer hoca gideceksin. Gideceksin. Eğer o bir sen bir hocaya bir karakter varsa eğer bir hocada hiç kimse kusura bakmasın. Gideceksin.
Evet. Hocam
Ben sadece Nazilli Spor için, herkes için söylüyorum bunu.
yani Nazillispor'da her hoca değişikliğinde de tabii Efe'leri konuşuyoruz ama <laughs> senin adın gündeme geliyor. Yani var mı böyle bir şey hocam?
Ya şöyle şöyle taraftarlar sağ olsun seviyorlar. Onlar bana böyle her sene on seneden beri Utku Hoca gelecektir ama o, mutlaka ya hocam seni şu şey istemiyor, şu yönetim istemiyor, bu yönetim istemiyor deyip mutlaka biz onlara artık alıştık.
Evet.
Yani işi şeye getiriyorlar hemen işte ne diyeyim sana, politikanın getirdiği bir şey mi diyelim. Bizim çocuğumuzsun, bizim sağ olsun taraftarlar popülizm yapılıyor.
Evet. Popülizm yapılıyor mu?
Taraftar yazık yazıyor.
Çünkü seni taraftar çok seviyor hocam Nazilli'de.
Taraftar yazıyor, onlar yazıyor, gidiyorlar söylüyorlar. Yönetimin içinden de bir abimiz, hocam net dedi, WhatsApp'tan yazdım dedi.
Şimdi gene yazmışlar burada. Hocam seni takımın başında görmek istiyoruz falan diye.
Ya işte ya istiyoruz ama işte bu ben ben de çok isterim. Bak şimdi e, hatta kendimi bir anda Songül'e dedim ki eşim Songül, buradan da çok çok selamlar.
Selamlar ona da.
E, şunu söyledim. Nazilli Spor'a ben yedi yaşında girdim. Nazilli Spor'dan ne maddiyat ne bir şey, hiçbir şey beklemem. Ben Nazilli çocuklarını, ben orada çok emeklerim var.
Evet.
Ve bunun yanında da, emeklerimin yanında da e, Nazilli Spor'dan çok hedeflerim vardı.
Evet.
Ve hep böyle horlandık, hep dışarı atıldık. Benim yaşadığım olayları ben bu çocukları yaşatmayacağım diye hep söz verdim Nazilli Spor'la ilgili.
Evet.
Aynı şekilde de o gençlere, Nazilli çocuklarına hiçbir şekilde zarar gelmeyecek şekilde mücadelemi devam ettiriyorum. Halbuki ben çok horlandım. Bak çok atıldım sağlara sollara.
Evet.
Ama ben mücadelem sonuna kadar, ben Aydın'da yaşıyorum Mustafa. Ben yedi seneden beri Nazilli'ye gidip geliyorum. Neden biliyor musun? Sırf Nazilli Spor için gidip geliyorum. Gelip burada tayinimi aldıramam mı?
Evet.
Rahat aldırırım. Ama ben bu Nazilli Spor'a e, hedefi neresiyse, en yüksekse o gençlere hizmet vereceğim diyorum. Sonuna kadar devam edeceğim Mustafa bu konuda.
Evet. Arkanızdayız hocam.
Sağ ol. Teşekkür ederim Mustafa.
Evet sevgili izleyenler, e, e, tekrar Efe'lere dönelim tabii, karıştı. Hocamın da e, burada e, her şeyde.
Evet. <laughs> Duygu. Nazilli Spor olunca duygularım kabarıyor.
Evet.
Evet.
Efeler sıfır dokuzun da hocam şimdi önünde e, sıkıntılı bir fikstürü var gibi duruyor.
<laughs>
İki maç oynayacaklar. Çok kritik. Elazığspor'la deplasmanda karşılayacak, karşılaşacak Aydın ekibi. Ardından Karşıyaka'yı sahasında konuk edecek. Sonra Anadolu Üniversitesi üst üste iki maç sahasında oynuyorlar. Ve son, pardon, Anadolu Üniversitesi deplasman ve sonra e, Kelkit maçıyla devreyi kapatacaklar. Hocam bu e, dört karşılaşmada Efeler Spor ne yapar? Nasıl görüyorsun? E, bir görüşünü alalım.
Ben sadece Elazığ maçından kuşkuluyum. Neden?
Evet. Evet, Spor ters bir takım bir de hocam.
Ee, hava koşullarından dolayı ters takım, hava koşulları var. Bir de rakım da yüksek.
Rakım da yüksek.
Bir oradan kuşkuluyum ama Karşıyaka maçı, Anadolu Üniversitesi maçlarında bana göre Efeler avantajlı. Ama orada da e, şöyle bir şey var. E, koşan takımız e, artık orada hızlı hücumlarla gideceğiz.
Evet.
Aynı diğer deplasmanlarda oynayacağımız. Efeler deplasmanda daha kolay oynuyor biliyorsun Mustafa.
Hı hı.
Yani bana göre burada en zor deplas şey takım maçı Elazığ.
Elazığ maçı.
İnşallah oradan galip gelirsek o üç maçı dokuz puan diyorum ben.
Ben hocam benim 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 içime Elazığ maçı beraberlik doğuyor ama beraberlik bence Efeler Spor için oradan çok değerli bir sonuç olur.
Çok değer. E ben diyorum ki gerisi işte bak bu dört maçı ben mesela Elazığ maçından kuşkuluyum ama diğer kalan üç maçı dokuz puan diyorum Efeler için diyorum yani.
İnşallah yani biz de tabii gönlümüz bunu istiyor.
Evet.
Çünkü Efeler Spor Aydın futbolunu, Aydın'daki futbol severlerin yüzünü güldürmeye devam ediyorlar. İyi işler yapıyorlar ve bu iyi, iş, iyi işlerin karşılığında da e, yirmi bir puanla maç fazlasıyla liderlik koltuğundalar. Efeler Spor'a buradan ikincilik yakışır diyoruz. Efeler Spor'u tebrik ediyoruz hocam.
İnşallah. Tebrik ederim. Evet Mustafa.
Evet.